Merhaba dostlar, Crypto Meta kanalına hoş geldiniz. Bu videoda daha önce söz vermiş olduğum gibi CoinMarketCap'ten kazanç yollarını sizlerle paylaşacağım. Bu CoinMarketCap ne dedik? Bir kripto fiyat listesi demiştik değil mi? Bu kanalda bir de kazanç yolları var. Neler kazanabiliyoruz? Airdroplar kazanabiliyoruz. N F T'ler kazanabiliyoruz ve bunları nakite dönüştürebiliyoruz. Tabi biraz şans gerektiriyor ama bunları yapabiliyoruz dostlar. <clears throat> Öncelikle şurada dikkatimizi çeken elmasa girelim. Bu elmas bizim ödüller kazanmamızı sağlayan bir elmas. Peki nasıl kazanıyoruz bu ödülleri? Her gün, aralıksız her gün buraya girip buradan elmaslarımızı topluyoruz. Her yedi günün sıralaması bu şekilde. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Yani her gün alacağınız elmas belli. Tabi bu elmasları daha da arttırabiliyorsunuz. Nasıl arttırabiliyorsunuz? Bir tane airdrop'a katıl ve on elmas kazan demiş. Veya burada şöyle Türkçe'ye çevirelim en iyisi biz. Daha net anlayalım. Fiyat tahminlerini üç jetona yerleştirin, on elmas kazanın plan diyor. Arkadaşlarınızı davet ederek elmaslar kazanabiliyordunuz. Hala geçerli olması lazım. Burada bazı başka yönler de var. Tahminler yapmanızı istiyor. Yani elmaslar kazanabiliyorsunuz ve bu elmaslarla size bazı ödüller dağıtıyor. Ne bu ödüller? Bakalım şöyle. Bu ödüller kısmında neler var bakın. Yani insanlar o kadar hızlı ki bu ödülleri çıkar çıkmaz topluyor. O yüzden sizin de elmasları topladıktan sonra bu ödülleri sıkı takip etmeniz lazım ki kaçırmayın derim arkadaşlar, dostlar. Şimdi burada gördüğünüz üzere iki yüz elmas, iki yüz elmasa bir N F T projesinden vermiş. Aynı şekilde vermiş. üç bin elmasa vermiş. Şükran Günü Bayramı N F T, Money ağacı, para ağacı N F T'leri vermiş ve money jetonları vermiş dört yüz elmasa. Yani bu şekilde burada çıkan ödülleri ne yapabilirsiniz? Kazanabilirsiniz dostlar. Ama hızlı olmanız lazım. Gördüğünüz üzere hepsi satıldı diyor. Yani çıkar çıkmaz hemen alıyor insanlar. Bu yüzden kaçırmamanız lazım. Benim ne kadar elmasım varmış şimdiye kadar? dört yüz doksan.
Ve ben toplamaya devam edeceğim. Güzel bir proje, güzel bir N F T projesi yakalayana kadar da bunları biriktireceğim dostlar. Şurada ödüllerin içinde bakın en aşağıda bir tanesi vardı. Çok fazla. Heh, burada efsanevi Mobox Coin Market N F T'si. Bunu yirmi bir bin elmasa satılıyor. Gördüğünüz gibi insanlar bunu toplayıp da bunu almak için kıymamış ama alınabilir, yapılabilir. Farklı N F T kutuları var. Bunları ne yapabilirsiniz? Kazanabilirsiniz dostlar. Her gün aralıksız olarak her gün bu elmasları toplamanız lazım. Bir gün bile aralık verirseniz buradaki günler tekrar başa saracaktır. Birinci günden başlamak zorunda kalacaksınız. O yüzden her gün toplamanız gerekiyor dostlar. Onun dışında <clears throat> başka nerelerden kazanabiliyoruz biz bu ödülleri? Nereden kazanç elde edebiliyoruz? Şurada neredeydi? Heh. Calendars kısmında Free Airdrop, Airdrops diyor dostlar. Buraya tıkladığımızda bir sürü airdrop var ve bu airdroplara da katılabilirsiniz. Tabi bunlar yani mesela dört bin kişiye dağıtacakmış. Bunların hepsi çekilişle yapılan airdroplar. Tıkladığınızda size yapmanız gerekenleri aşağıda söyleyecek. Şöyle tekrar Türkçe'ye çevirelim. Nasıl katılacağız? Burada bu airdroplara nasıl katılacağınız yazıyor dostlar. Bunları yaparsanız eğer airdrop'a katılma hakkı kazanacaksınız ve airdrop'tan çekilişte çıkarsanız bu airdrop'ları toplayabileceksiniz. Burada gördüğünüz üzere bir sürü airdrop var. Bakın devam eden on üç airdrop'un tümünü görüntüleyin diyor ve bitmiş olan airdroplar da aşağıda görünüyor. Bir sürü airdrop yapmış. Demek ki bu sürekli yapılan bir etkinlik. O yüzden buradan kazanç sağlayabilirsiniz dostlar. Bunun dışında bizim daha başka airdrop kazanma şanslarımız da var. Buradan free airdrops'a girdik. Onlara baktık. Şimdi şurada bir de learn kısmına geliyoruz. Learn kısmında earn yazıyor. Yani kazanın. Ne kazanacağız peki? Yine airdroplar kazanacağız. Burada earn near, earn only one şeklinde airdroplar var. Bunlar alttakiler de bitmiş airdroplar. Bunları daha önce açmışlar. Artık earn'den learn'e geçmiş. Yani hakkında bir şeyler öğrenmenizi istiyor sadece. Ama bunları ne yapabilirsiniz? Kazanabilirsiniz earn kısmındakileri. Bu şekilde airdroplar yapa airdroplar kazanabilirsiniz.
Bunun için MetaMask cüzdanı gibi cüzdanlara ihtiyacınız olacak vesaire. Nasıl katılacağınızla ilgili, bu airdroplarla ilgili bir video daha çekerim. Nasıl katılmanız gerekiyor? MetaMask cüzdanına kurulumu, oraya nasıl adresini atacağız filan. Bunları ayrıntılı bir şekilde başka bir videoda görürüz dostlar. Onun dışında zaten bu üçü vardı sanırım. Üçün dışında şu an için kazanabileceğimiz başka bir şey var mı? Bu üçünün dışında şimdilik kazanç sağlayabileceğimiz bir şey yok. Buradan CoinMarketCap sitesini kullanırsanız zaten trading yapanlar, ne bileyim veya yatırım yapanlar bu siteyi biliyor olması lazım. Bilmeyenler için de tekrar bu siteyi göstermiş olalım dostlar. Eğer üye olmak isterseniz de açıklamalar kısmında referans linkini bırakırım. Referans linkiyle üye olduğunuzda da bu elmaslardan ne yapacaksınız? Kazanabileceksiniz dostlar. Zaten her videomda söylüyorum. Eğer bir borsaya, eğer bir yere üye oluyorsanız referans linki kullanın. Çünkü referans linkleri bizlere yani yeni fırsatlar sunabiliyor, ekstra fırsatlar sunabiliyor. O yüzden kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum dostlar. CoinMarketCap ile ilgili daha fazla bilmek istiyorsanız Crypto Meta kanalımdaki CoinMarketCap listesinden ne yapabilirsiniz? Bunları izleyebilirsiniz. Abone olursanız yeni videolardan da bir an önce haberdar olmuş olursunuz. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum dostlar. Hepinize bol kazançlar. Umarım her şey gönlünüzce olur.